İyi akşamlar Yalı Çapkını severler. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Yalı Çapkını altmış altıncı bölümünden yepyeni kamera arkası görüntüler var. Ben de onları sizlere sunuyorum. O fotoğraflara sizler bakmaya devam edin. Ben de sizlere altmış altıncı bölümle ilgili spoiler vermeyi vereceğim. Evet arkadaşlar, Seyran kaçırıldıktan hemen sonra Ferit dışarıya çıkacak. Ee, sadece Ferit değil, tüm e, Korhan ailesi dışarıya çıkacak ve Seyran'ın orada olmadığını görecekler. Ee, tekrardan tüm korumaları, polisler gelecek, herkes gelecek. Şanlı, yani Kazım Şanlı da gelecek. Kazım ilk önce e, diyecek hayır, Akın bunu yapmaz, Akın e, bana ihanet etmez, benim kızıma dokunmaz diyecek ama sonra gerçeği öğrenince başlayacak Korhanlarla birlikte Seyran'ı aramaya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan haberiniz olsun. Bu arada videolarımı beğenip paylaşmayı da sakın unutmayın. Hoşça kalın.